E, Melih Aşık'ın bir yazısı var hocam inşallah. Kanaat Önderi diye. E, Milliyet Gazetesi'ndeki bu yazısında e, sizin dün de üzerinde durduğunuz bir konuyu işlemiş hocam. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Ali Bardakoğlu'nun din adamlarının sosyal hayatta da bulunmaları gerekir, kanaat önderleri olmaları gerekir şeklindeki sözünü eleştirmiş. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluş yasasında din adamlarına böyle bir görev veriliyor mu? Hayır demiş. Atatürk toplumu eğitme görevini öğretmenlere vermiştir. Kanaat önderleri atamayla iş başına gelmez. Kişi bilgisi, kültürü, duruşu, önderlik yetenekleriyle zaman içinde sınavlar vererek kanaat önderi olur. Atama ile önder olunmaz demiş.
Yani şimdi Ali Bardakoğlu tabii eski Diyanet İşleri Başkanları gibi değil. Yani yeni bir bakış açısı var onun. O daha atak, daha cesur, daha samimi.
Evet.
Ee, böyle hani katılaşmış, donuklaşmış din adamı e, tavrından çıkın. Yani tamam maaşlı memursunuz ama hani samimi olarak da İslam anlatabilirsiniz. Çıkın. Hani böyle bir kanaat önderi gibi samimi olarak da anlatabilirsiniz.
Evet. Evet.
Yani kendinizi sıkmanız için gerek yok. Yani çıkın, halkla görüşün, iç içe olun.
Evet.
Ahbap olun. Yani böyle bir dava adamı ruhu alın gibisinden söylüyor hocamız. E doğru söylüyor, güzel söylüyor.
Evet.
E zaten bunu dinleyen az insan olur. Yani bu söylerim.
Evet.
Bakın bazı imamlar var. Söylenmese de yapıyor onlar.
Evet.
Mesela hakikaten camide faaliyet yapar, insanlar toplar, kütüphane kurar, internet sistemi kurduruyor, gider kahvehanelerde anlatır, böyle coşkuludur.
Evet. Evet.
E bir kısmı da maaşını alır, oturur, işine bakar. Ali Bardakoğlu biraz yüreklendirmek istemiş anladığım kadarıyla. Daha hani çekingen olanları yüreklendirmek istemiş. Olay bu. Yani yanlış bir şey söylüyor.